Match. Let's go.
Helal çekeyim lan Burak.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG oynayacağız. Sesli oynayacağız. Böyle salakların ve sesini kısayım.
Yani
Evet, sesli PUBG oynayacağız arkadaşlar. Anne bir dakika. Böyle ilk kill almaya çalışıyoruz. Şerefsizler beni vurdular arkadaşlar.
The blue team has scored for the first time.
Adamda DP var.
Killing spree for the blue team! Marked a location. Watch out! Marked a location.
Target down. Expired.
The blue team is
Arkadaşlar geldim. Sesimi kapatmıştım. Dükkana müşteri geldi. Annem müşteriye baktı. Annem burada şu an. Adamları arıyoruz. Lan nasıl?
Marked a location.
Ben onu vururum bence. Bombayla. Dur. Dur dur. Lan nereye atıyorsun? Nerede adam? Burada. Burada birisi daha var. Buna da alacağım ben. Şaka yaptım. Dur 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 dalmayacağım. Abi nasıl düşmedi? Tam bir düş. Bu, tamam bu geberdi. Bunda DP var. Arkadaşlar bu arada ben DP'yi açmaya çalışıyorum. DP'yi almaya çalışıyorum. 33 seviye olmak için. Bu hesap bir senelik de ben bunda oynamadım hiç. Dur. Lazer tak abi. Geberdi. Bu arada zırh var mı? Tam zırh diyorum. Yelek işte. Ver abi yeleği. Efendim.
Şu an videodayım anne.
Miray ne yapıyorsun?
Lan ne oluyor?
Ha, devam yok ama birazdan süt kaynatacağım.
Bu ne biçim kasma? Böyle konuşarak oynamak daha iyiymiş lan.
Ya süt alıyoruz ya, kokar şimdi. Ben şimdi hastaneye gideceğim. Gelişim kaç olur bilmiyorum.
Anne sesim açıktı anne.
Kaynasın da bari. Tamam. Anneannemi dişe götüreceğim bugün.
Abi 3 kişi var.
Gideceğim ben, baban yatıyor. İşe çıkacağım bugün.
Anne videodayım ya.
Eymen'i göndereceğim. Eymen'le sütü.
Anne video.
Büyük tenceremiz var bizim.
Tövbe tövbe.
Yukarıdaki tencerede en büyüğü. Onu
Great. You're about to win.
Az kalsın videoyu kapatıyordum ha.
böyle uçtan ağzı bağlı ya. Yan çevir poşeti. O uç sivri kısımlarından böyle alttan tut.
Bu da bu da.
Minik yani sonra ters ağzını tutarak tencereye çevir.
Of, son anda kaçıyordu bak ha. Sen mi git.
Yavaş yavaş aksın içine. Hem öyle sağa sola sıçramıyor.
762 aldık. Dur dur.
Yani bağlı yerini açmaya çalışma.
Ben AK.
İki uç var ya dibi.
Anne. Videodayım anne ya.
Minik iki sıkarsan o bir ağrı.
Ya arkadaşlar bu video bu kadar da. Görüşürüz.